Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi bir yirmi yedi Nisan haftası burç yorumunuzu yapacağım. Evet, bugün bir misafirimle birlikte yapacağım. Beni bırakmıyor bu sıralar. Geçen videolarımda da çıkmıştı ama şimdi yine e, şans mı getirecek, uğur mu getirecek hepinize bilmiyorum ama e, Alfa ile birlikte yapacağız sizin açılımlarınızı. Umarım şans getirir diyorum. Evet, hazırsanız sevgili koçlar, yükselen burcu koç olan, güneş burcu koç olan ve ay burcu koç olan tüm koç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, Joker kartıyla başladık. Ve kılıç kraliçesi, kupa altılısı, para sekizlisi, kupa şövalyesi, şeytan kartı, kupası, kılıç üçlüsü, kılıç şövalyesi, değnek yedilisi. Şimdi şöyle koysam acaba ne olur? Bir şey olmadı. Beni dinlemeyi çok seviyor galiba. Alfa da sizle birlikte o da dinleyecek beni. Kendisi yengeç burcu ama koç burcuna geldi. <laughs> Evet sevgili koçlar, şimdi bu haftaya başlarken e, sıfır enerjisi gözüküyor. Şimdi Joker sıfırdan bir başlangıç demek. Belki de hayatınızda yeni bir şeye adım atmak istiyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. E, ama başlarken de kimseden e, nasıl desem e, yani kimsenin hayatıma karışmasını istemiyorum. Kendi kurallarım, kendi şartlarım, e, kendim nasıl istiyorsam o şekilde bir başlangıç yapmak istiyorum diyorsunuz. Ve bunu da zaten uzun zaman planladığınız gözüküyor. Uzun zamandır istediğiniz bir hayatı, bir işi ya da bir ilişkiyi, yani uzun zamandır bir değişim yapmak istiyorsanız, bir atılım yapmak istiyorsanız, işiniz veya ilişkiniz veya herhangi bir durumda. İşte şimdi biraz çabalarınızla sanki başlayacakmışsınız gibi gözüküyor. Fakat burada Biraz dikkatim dağıldı. Şimdi burada biraz e, bir şeyleri de saklayarak yapmak istiyorsunuz. Hani ulu orta değil de e, artık ben nasıl istiyorsam kimsenin hayatıma karışmasını istemiyorum ve kimsenin de bazı şeyleri bilmesine gerek yok dediğiniz enerjilerdeyiz. E, ve bu şekilde de kimseye de hani her şeyi daha sonra anlatacağız ama herkese her şeyi anlatmayacağımız gibi gözüküyor. Çabaladıktan sonra nasıl ki ulaştık, o o amacımıza nasıl ulaştıysak işte o zaman haber vereceğiz. O zaman gideceğiz, konuşacağız. O zaman söyleyeceğiz. Belki o zaman içimizi dökeceğiz. Bu iş de olabilir. Belki kendimizi hazır hissettikten sonra bir iş teklifine gidebiliriz veya kendimizi biz hazır hazır hissettikten sonra karşı taraftan bir teklif gelebilir. Burada çok azimli, çok hırslı, çok çabaladığımız, çok emek verdiğimiz gözüküyor. E, tutkularımızın işi, belki de çok tutku duyduğumuz birisiyle bir ilişkiye başlamak istiyoruz. Fakat burada ilahi sisteminde el attığı, el değdiği gözüküyor hayatımıza. Yalnız burada ilahi sistem sanki biz bir sınavdaymışız gibi olacak bu ilişkide. Hani kalp acımızla ilgili canımızı yakan konular, belki çocukluğumuzda yaşadığımız acılar, belki gözyaşı, belki de başka bir şeydir. Ee, böyle bizim üzüldüğümüz bir şey, sinirlendiğimiz bir şey. Ee, burada ilahi sistem yardım edecek, destek sağlayacak bizim tabii ki hırsımızla, azmimizle, tutkumuzla. İşte burada birilerine sanki had bildirecekmişiz gibi gözüküyor. O kadar çok çabalayacağız ki kendimiz için ama başkaları için değil. Başkalarına bir şey göstermiyoruz burada. Kendi kendimize yapacağımız o hırs, azim, e, ve çabalamak, ilahi sistemin de desteğiyle bizi ileri götürmesi, ileri ileri gitmemiz, e, yükselmemiz, artık her neyse burada uzun zamandır çabaladığımız meyvesini alacağız gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi birilerine had bildireceğiz. E, belki birileri yapamadın, yapamayacaksın, olmayacak, boşuna kürek çekiyorsun diyorlarsa işte nasıl yaptığımızı, nasıl başardığımızı gösterecek gibi gözüküyoruz. E, biraz basiretsiz gibi gözüküyoruz bu sıralar ama neden? E, hani karşı taraf hep negatif enerji veriyor. O yüzden de zaten kimseye söylemediğimiz gözüküyor. Hani moralimiz, motivasyonumuz düşmesin diye. Ama burada hırsımızla, azmimizle yapamayacağımız hiçbir şeyin olmadığı gözüküyor. Sonunda bir başarıya ulaşacağız. Her neyle meşgulsek, her neyle ne için çabalıyorsak sevgili koçlar. Şimdi bilinçaltımızda ne var diye baktığımda <laughs> iki tane kartımız düştü. Bu arada e, Şimdi bu hafta hani en çok etkiyi kim alır diye baktığımda e, Oğlak burçları var ve e, su grupları biraz daha ağırlık basıyor. Yani yükseleniniz, güneşiniz ve ay burcunuz Oğlaksa ve su gruplarıysa e, balık, akrep ve yengeç burçlarından birisi ise daha fazla ağırlık e, yapabilirsiniz. Veya da bu hafta muhatap olacağınız burçlar bu burçlardan da birisi olabilir. Şimdi bilinçaltınıza bakmak istediğimde ilk önce gizem çıktı. Daha sonra içe dönüş. Gerçi ikisini birden vermişti ama attı. Ve kasırga ve de kıskançlık. Şimdi sevgili koçlar, burada böyle bilinçaltımızda böyle sanki bir içimize döneceğiz de gizli gizli e, gizli olayları ya da sırları ya da böyle e, bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. Birisi ya arkamızdan iş mi çeviriyor gibisinden. E, burada böyle birisinin belki sırrını öğrenebiliriz. O da bize biraz kıskançlık yapabilir. Kıskançlıktan dolayı da kavga çıkartacak olabiliriz. Biraz sinirlerimiz bozulabilir. Ama böyle değilse de e, hani gizli gizli iş yapmayı düşünüyorduk burada. Bir işimiz olur. E, işle ilgili bir sanki e, bir sınavda mıyız? Sanki böyle bir şey var gibi veya da bir türlü çabalayıp da e, iş için ilerleyemedik mi? Böyle bir sorunumuz varsa hani bilinçaltımızda ilişki de olabilir, iş de olabilir tabii ki. Hani burada herkesin hikayesi farklı farklı, kolektif bir açılım biliyorsunuz. O yüzden olabilecek her şeyi söylemeye çalışıyorum. Burada e, gizli gizli kendinizi geliştirip e, kimse belki kıskanç insanlardan kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Kavga etmesin, kimseye karşıma muhatap alıp da e, tartışmaya girmeden kendi halimde sakin sakin bir şeyleri başarmak istiyorum da diyebiliriz sevgili e, koçlar. Şimdi bakalım bu haftaki duygularımız ne olacak dediğimde yıldız kartını verdi bize. Kale, merak, zeytin dalı. Evet, bu haftaki duygularımız belki küstüğümüz, kırıldığımız, kalbimizin kırıldığı birileri varsa sanki gönlümüzü alacak. Belki de çok sevdiğimiz birileri kalbimizi kırmıştı. Zaten e, tanımadığımız, sevmediğimiz bir kişiden kırılmayız. E, burada bir dua ettiysek, bir dileğimiz varsa dileğimiz gerçekleşecek. Belki o kişiyle yeniden bir araya gelmek, yeniden barışmak istiyoruzdur. E, ve onun hayatında merak ediyoruzdur ya da geri barışınca ne olur? E, ya da böyle bir şey vardır. Yani bir şeylerin artık sağlamlaşmak istediğini de düşünebiliriz. Burada bir şeyi hayatımızda sağlamlaşmasını istiyoruz. Dileğimiz her neyse burada e, böyle bir daha bozulmasın istiyoruz. İşte bu dileğimiz gerçekleşecek gibi gözüküyor. Ee, birini merak ediyorsak barışma gibi, hani nasıl bir durumu var gibisinden, işte o kişiden haber gelebilir, barışabilirsiniz, sizden af dileyebilir, sizin kalbinizi kırdıysa özür dileyebilir, sizi merak ettiği için gelebilir veya siz merak ediyorsunuzdur da acaba ne yapıyor derken hani bilinçaltından mesaj gönderiyor olabilirsiniz. İşte o kişi de sizin düşüncenizle birlikte sanki telepati e, yeteneğinizin arttığı, birbirinizle iletişime geçtiğiniz gibi gözüküyor. Gelip belki o merak uyandırıp sizinle tekrar barışmak isteyip konuşmak isteyebilir, görüşmek isteyebilir. Bu hafta öyle gözüküyor sevgili koçlar. Ama bu hafta gelirse eğer ki bir küs olduğunuz birisi varsa, ister iş yerinden ister de kim olursa olsun burada bir konuşmadığınız birisi var. Kalbinizin kırıldığı. Burada eğer ki barışırsanız bu sefer sapasağlam bir barışma olacak. Bir daha bir küslük olmayabilir, ayrılık olmayabilir. Yani gelen kişiler burnu bayağı bir sürttüğü gözüküyor. Bir dersini almış, bir daha sizin kalbinizi kırmayacak üzere geldiği gözüküyor. Şimdi bir de iş meslek kariyer kartlarımıza bakalım ne söyleyecek. Hava dörtlüsü, toprak kraliçesi, su dörtlüsü. Evet sevgili koçlar, burada iş meslek kariyer hayatınızla ilgili o kadar yoğun çalışmışsınız ki, o kadar yoğun çalışıyoruz ki biraz dinlenmeye ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Belki bazılarımız tatile çıkabiliriz ya da biraz rahatsız gibi hissedebiliriz. Burada bir mola verme ihtiyacımız var gibi sanki. Belki e, hani fiziki olarak değil de belki zihnimizi dinlendirmek istiyoruzdur. Zihnimiz o kadar yorulmuştur ki artık oraya koşuştur, buraya koşuştur, onu yap, bunu yap, her şeye kafa yor derken belki de zihinsel olarak artık zihnimizi dinlendirmeye ihtiyacımız var gibi. Ama biraz huzurluyuz. Sanki burada e, çok zorlandığımız bir işi başarmaya çalışmanın ya da başarmanın mutluluğu olabilir ya da bir şeyi artık adım adım yaklaştığımızı düşünebiliriz. Etrafımızdaki insanların belki daha iyi niyetli olduğunu fark edebiliriz. Burada kıskançlık çıkmıştı ama belki siz iyi niyetle bakıyorsunuzdur. Burada e, sanki böyle bir şeyleri toparlamaya çalışıyoruz iş konusunda. Ama ne olursa olsun belki de e, hani bir işin içinden çıkmak için o kadar kendimizi yoruyoruz, yıpratıyoruz ki burada bir şeyler gerçekleşecek ama yine sağlamlık var. Sağlamlık, bolluk, bereket, e, düşündüğümüz boşuna değil sevgili izleyicilerim. Hani tamam çok fazla düşünüyoruz, kendimizi hasta edecek derecesinde zihnimi o, zihnimizi o kadar meşgul ediyoruz ki ama işleri yoluna koyacak mıyız? Koyacağız. Belki işleri yoluna koyduktan sonra bir kendimize minik bir ödül vereceğiz, dinlenme ödülü. Zihnimizi dinlendireceğiz. Bir şeyleri yoluna koyma gözüküyor. Burada sağlamlık ama sağlamlık çok önemli. Bolluk, bereket, sağlamlık, bir şeyi garanti altına almak ve burada belki kaçırdığınız bir fırsatı yeniden gözlemlemek, yeniden kaçırılan fırsatın gelmesi, yeniden bir şeyi değerlendirmek, yeniden e, bir teklif gelmiştir. Belki o kadar önemli değildi ama daha sonra e, o fırsatın başkasının değerlendirmesini görünce belki o kadar hani pişman olmuşsunuzdur ki, o kadar üzülmüşsünüzdür ki keşke kabul etseydim veya keşke hani iş, meslek, kariyer olarak belki bir rütbe, belki başka bir bölümde çalışma, belki başka bir yere atanma gibi. İşte burada hani bir keşkelere düşmüşsünüz. Keşke böyle kabul etseydim, yani pişmanım dediğiniz bir teklif yeniden geliyor gözüküyor bu hafta. Ee, bunu bu sefer diyor o fırsatlara gözlerini kocaman aç ki kaçırma diyor. Kaçırmışsınız bu fırsatı. O kadar önemli değilmiş o zaman. Ama daha sonra değerini anlamışsınız. Hani bir fırsat olsa da tekrardan değerlendirme şansım olsa da bu sefer evet desem dediğiniz bir teklif yeniden geliyor. Merak etmeyin sevgili izleyicilerim. Bu sefer o fırsatı kaçırmamaya çalışın. Bakalım etrafınızda neler olacak. Evet, bu haftaki yorumumuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.